Değerli arkadaşlar merhaba. Testimizin ilk sorusu bir çukur aynada ışığın izlediği yolun bağlı olduğu değişkenleri belirlemek için şekil bir, şekil iki, şekil üçteki deney düzenekleri kuruluyor. Şekil birde kırmızı ışın yansıdıktan sonra asal ekseni tepe noktasından on santimetre uzaklıkta. Şekil ikideki su ortamında yeşil ışın yansıdıktan sonra asal ekseni tepe noktasından on santimetre uzaklıkta. Yine şekil üçteki yeşil ışın yansıdıktan sonra uzantısı asal ekseni tepe noktasından on santimetre uzaklıkta. Yani hepsinde on santimetre oldu. Kesiyor. Yalnızca deneylere bakılarak ışığın izlediği yolun niceliklerinden hangilerine bağlı olup olmadığına ulaşılabilir. bir. Ortamın kırıcılık indisine. Bakın arkadaşlar, burada kırmızı ışık, yeşil ışık, yeşil ışık var. O zaman arkadaşlar ışığın rengi aynı kalmak şartıyla iki ve üçteki şekillere bakıyoruz. Kalmak şartıyla bir hava ortamında yeşil ışığı asal eksene paralel göndermişiz. Bir de su ortamında. E, ortamı değiştirmişiz ama ışığın izlediği yol değişmemiş. Yani demek ki anlıyoruz ki burada ortamın kırıcılık indisi burada yansıma olayında önemli değil. Yani demek ki ortamın kırıcılık indisinin bağlı olma, on, e, ortamın kırıcı indisine bağlı olmadığını ışığın izlediği yolda anlamış olduk. Bir anlaşılır. İki. Işığın rengi. Arkadaşlar bakın hava ortamlarında bir kırmızı bir de yeşil ışık göndermişiz. E, odak uzaklığı değişmiş mi arkadaşlar? Değişmemiş. Aynı yolu izlemiş. E, aynı yolu izlemişse burada demek ki yansıma olayımızda ışığın rengi önemli değil. Kırmızı da göndersen, yeşil de göndersen yine aynı yolu izleyeceği için yine odak noktası on santimetre olacak şekilde bir yol izlemiş. Yani buradan da ışığın rengine bağlı olmadığını anlıyoruz. Küresel yüzeylerin yarıçapları. Arkadaşlar buradaki çukur aynalarımızın küresel yüzeylerinin yarıçaplarına yönelik herhangi bir değişim yapıp da ışığın izlediği yolu değiştirecek bir e, şekil sunmuş mu? Sunmamış. O halde şekle bakıp, yalnızca bu şekle bakıp, bu deneylere bakıp biz bu sonuca ulaşamayız. Ondan dolayı da cevap bir ve iki, yani C seçeneği doğru olur. Sorumuz bir bilgiyle başlıyor. Işığı kırma indisi büyük olan saydam ortamdan ışığı kırma indisi küçük olan saydam ortama gönderilen ışının gelme açısı arttıkça kırılma açısı da artar. Gelme açısı belli bir açı değerine ulaştığında kırılma açısı doksan derece olur ve ışık ışını iki ortamı birbirlerine ayıran yüzey üzerinde hareket eder. Kırılma açısını doksan derece yapan gelme açısına sınır açısı denir. Bazı saydam ortamlardan havaya geçişte sınır açıları çizelgede verilmiştir. Buna göre sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? bir.
Burada tabi sudan havaya kırk sekiz nokta sekiz, camdan havaya kırk bir nokta iki, elmastan havaya geçişte de yirmi dört derecelik bir açı verilmiş arkadaşlar. Bakın giderek kırıcılık indisleri artıyor, sınır açıları azalıyor. Zaten açıyla indis ters orantılıydı. Buna göre bir. Suyun ışığı kırma indisi camın ışığı kırma indisinden büyüktür. Arkadaşlar sınır açısı, e, sınır açısı azaldıkça ne yapacak? Burada kırıcılık indisi artmış olacak. Yani camın kırıcılık indisi suyun kırıcılık indisinden büyük. Tam tersi. Yanlış bir. Camdan elmasa geçişte sınır açısı on yedi nokta iki. Camdan elmasa diyor bakın. Camdan havaya kırk bir nokta iki vermiş. Elmastan havaya yirmi dört vermiş. Şimdi bunun farkını alıp da on yedi nokta iki diyebilir miyiz? Camdan elmasa geçişte sınır açısı diyemeyiz arkadaşlar. Onun için böyle bir sonuca da ulaşamayız. üç. Elmasın ışığı kırma indisi suyun ışığı kırma indisinden büyüktür. Arkadaşlar baktığımızda elmas ile su kıyaslanıyor. Kırıcılık indisi artınca sınır açısı azaldığı için elmasın kırıcılık indisi suyun kırıcılık indisinden büyüktür bilgisine burada ulaşırız. Ondan dolayı da cevap yalnız üç, yani B seçeneğimiz doğru olur metne bakarak. Çok kırıcı saydam ortamdan az kırıcı saydam ortama geçen ışık ışınları normale yaklaşarak kırılır. Işığın kırılması ile ilgili yapılan şekildeki deneyde tek renkli lazer ışığının izlediği yol verilmiştir. Deneyde O merkezi çember üzerindeki noktalar eşit olduğuna göre sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir şeklinde sorulmuş. bir. Işığın L ortamındaki ortalama hızı K ortamındaki ortalama hızından büyüktür. Arkadaşlar lazer ışığı gönderdiğimizde bakın belli bir kısmı yansırken belli bir kısmı kırılıyor. Ve burada arkadaşlar yansıma olayında açının eşit olması gerekiyor. Ve diğer ortama geçen ışık da bakın dümdüz yoluna devam etmek isterken normale yaklaşmış. Yani açısı küçülmüş. Yani indis büyümüş. L ortamının kırıcılık indisi K ortamın kırıcılık indisinden büyükmüş. O zaman ışığın L ortamındaki ortalama hızı K ortamındaki ortalama hızından büyüktür demiş, tam tersi. Çünkü Snell bağıntısına göre e, indislerle hızlar ters orantılı, açılarla hızlar doğru orantılı. O zaman kırıcılık indisinin büyük olması yoğun ortam olması anlamına geliyor. Burada yavaş hareket ediyor, burada hızlı hareket ediyor. O halde arkadaşlar L ortamındaki ortalama hızı L, K ortamındaki ortalama hızından büyük demiş, yanlış. Deneyde gelme ve kırılma açılarının toplamı her zaman doksan derecedir. Arkadaşlar deneyde baktığımızda gelme ve kırılma açılarının toplamı diyor bakın. Şuradaki gelme açımız burayı üç eşit bölmeye ayırdığını düşündüğümüzde otuz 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 dediğimizde gelme açısı altmış derece çıktı. Burası da arkadaşlar otuz derece oldu. Gelme ile kırılma açımız burada doksan derece çıktı. Ama bakın burada her zaman doksan derecedir diyor. Arkadaşlar bu genellemeyi bu deneye bakıp söyleyemeyiz. Başka ortamları da deneyerek Mesela buranın kırıcılık indisini büyütürsem ne olur arkadaşlar? E, haliyle otuz dereceden daha küçük bir açıyla e, kırılır. E, o zaman diyebilir miyiz toplamı doksan derece diye? Diyemeyiz. O zaman deneyde gelme ve kırılma açılarının toplamı her zaman doksan derecedir ifadesi yanlış bir ifade olur. Gelme açısı yansıma açısına eşittir. Evet, bu arkadaşlar zaten yansımanın bir kuralıdır. Gelme açısı yansıma açısına eşit olacak. O zaman bunu söyleriz. O halde cevabımız burada yalnız üç, B seçeneği doğru olur. Işığı kırma indisi küçük olan bir saydam ortamdan ışığı kırma indisi daha büyük olan düz yüzeyli saydam bir ortamdaki cisme normale yakın doğrultuda bakıldığında cismin bulunduğu yerden daha yakında görüldüğü görülür. Akvaryumdaki balıkları şekildeki gibi normale yakın doğrultuda bakıldığında K noktasından yüzen balık L noktasında görülür. Buna göre hangi yargılarından hangileri doğrudur? bir. D uzaklığı artarsa H üssü görünür derinlik uzaklığı azalır. Arkadaşlar görünür derinlik H üssü H çarpı yani cismin normal derinliği çarpı N göz bölü N cismin oranına bağlıdır. Bu şekilde bulunur. Gördüğünüz gibi D uzaklığına yani gözün ortamlara ayıran yüzeye olan uzaklığına bağlı değil. O halde bu ifade yanlış. H yüksekliği azalırsa H üssü görünür uzaklık da azalır. Arkadaşlar H'ı azalttığınızda bakın diğerlerine dokunmuyorsunuz. Bunu azaltırsanız görünür derinlik de azalır. Doğru. Balığın bulunduğu ortamın ışığın kırılma indisi, ortamın ışığı kırılma indisi artarsa H üssü görünür uzaklık artar. Bakın şimdi bize tekrar yazayım bunu. Görünür derinlik H çarpı N göz bölü N cisim diyelim. Balığın bulunduğu ortamın kırıcılık indisi yani cismin bulunduğu ortamın kırıcılık indisi artarsa diyor. Evet. H üssü görünür derinlik uzaklık artar. Hayır. Bundan bu ters orantılı arkadaşlar. Bakın diğerlerini değiştirmiyoruz. Ee, cismin bulunduğu ortamın yani balığın bulunduğu ortamın kırıcılık indisini artırırsam görünür derinlik azalmış olacak. Veya şöyle düşünün. Sıvının kırıcılık indisini artırıyorsunuz. O zaman ne oluyor arkadaşlar? O cismi siz daha yakında görüyorsunuz. Daha yakında görüyorsunuz. Yani H üssü azalıyor. Burada H üssü uzaklığı artar demiş. Yanlış. O halde yalnız iki yani A seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı deriz. Karanlık bir ortamda normale yakın doğrultudan bakan bir göz şekil birdeki yeşil ışık veren K cismini olduğu yerde görmektedir. Göz ile K cismi arasında kalınlığı D olan X saydam ortamı konulduğunda göz K cismini gerçek uzaklığından daha yakında görmektedir. Buna göre niceliklerinden hangileri K cismi ile göz arasındaki görünen uzaklığı etkiler?
Arkadaşlar şimdi bakın arada bir hava var. Göz cisme baktığında olduğu yerde görürken kendisi de çünkü havada. Araya bir ortam koyduğumuzda cismi daha yakında görüyor. Şimdi az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakıldığında veya araya yoğun ortam koyulduğunda cismi daha yakında görecek. Yani X ortamın kırıcı indisi havanın kırıcı indisinden büyük. N X büyük N hava. Buna göre bir, X ortamın ışığı kırma indisi. Tabii bu arkadaşlar etkiler. Çünkü bu ortamın kırıcı indisini büyüttüğünüzde veya küçülttüğünüzde haliyle X'i daha yakında veya daha uzakta görmemizi sağlar. Bu etkiler. X ortamının kalınlığı. X ortamın kalınlığını artırdığımızda arkadaşlar haliyle biz ne yapmış oluyoruz? Burada e, o ortamın etkisini artırmış oluyoruz. Yani, yani arkadaşlar az yoğun ortamdan çok yoğun ortama, oradan da az yoğun ortamdaki cisme bakıp o cismi daha yakında görüyoruz. E şimdi ortamın kalınlığını artırırsanız o cismi daha da yaklaştırırsınız. Onun için de kalınlığına da bağlı. K cisminin rengine en az kırılan ışık kırmızı, en fazla kırılan ışık mor olduğu için haliyle burada K cisminden gelen ışınlar sayesinde biz K cismi göreceğiz. O da ortamda kırılarak gözümüze gelecek. O da az veya çok kırılmasına göre e, buradaki görünür derinliğini, yani daha yakın veya daha uzak görülmesini etkilemiş olacak. O zaman K cisminin rengine de bağlıdır. Buradakilerin hepsine bağlıdır. Cevabımız E seçeneği doğrudur diyeceğiz.